Cümleden iyi geceler değerli izleyicilerimiz. Yine bir Viyana'dan görüntüler yayınımızla birlikteyiz. Şu anda Avusturya'da saat 23.45. Yani şu anda gece yarısındayız. Evet. Bugün biraz yoğun bir gün geçirdik. İşimiz yeni bitti. Ve şimdi eve doğru gidiyoruz. Bakalım görüntümüz nasıl, bir bakalım şöyle kontrol edelim. Ama gayet iyi. Evet, gayet iyi görüntümüz bence. Değerli izleyicilerimiz, iyi geceler cümleden. Güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Evet, Viyana'dan hepinize hayırlı geceler diliyorum tekrar. Nece yazdın? O Rusça mı, Yunanca mı? Onu anlamıyorum. Bulgarca mı? Hangi dilde onu anlamıyorum. Selamun aleyküm diyor. Vallahi Kırlık alfabesi demiş. Kırıl alfabesi, 40. Vallahi ben selamun aleyküm olarak okuyamadım onu. Şimdi hem de araç kullandığım için, tam konsantre olmadığım için o şekilde okuyamadım yani. Ve aleyküm selam diyelim o zaman, değil mi? YouTube sayfamızda daha anlık izleyici, canlı yayın izleyicisi 200'ü görmedik galiba. Mesela Facebook'ta rekorumuz kaçtı? Unuttum rekorumuz anlık, ama anlık canlı yayında izleyen Facebook'ta rekorumuz şeydi. Avusturya kurtarma ekibi Türkiye dönüşünde deprem sonrasında onlar Türkiye'ye gitmişti 73 kişi ekip olarak. Onları Viyana havaalanında karşılamıştık. Burada işte bütün medya, gazete mensupları, devlet temsilcileri burada bizim yani Türkiye'nin temsil. Onları karşılamıştık. Hani oraya gittiler. Depremde bizim vatandaşımızı kurtardılar, yardım ettiler gibi. Ama yani o karşılayış karşısında Avusturyalı kurtarma ekipleri gözyaşlarını tutamamıştı.
Yani o şekilde bir karşılamaydı. O zaman ben canlı yayındaydım havaalanından. İşte o zaman Facebook'ta 2800 anlık izleyici rekoru. Ama şeyde çoğalamadık yani. YouTube'da. Reis yani 31'den ne demiş ya? Nereden ne 31'inden geliyorsun kardeşim? Ne 31'inden? Nereden geliyorsun bu saatte? Heh. Ben de inandım. Hem kime ne sen oradan 31'den geliyorsan kime ne yani? Millete ne? Milletin umurunda mı? Millet ne diyor? Ne cahil birisi diyor senin için şimdi. Bak millet senin için cahil birisi diyor. Sen burada cahilliğini yazıyorsun buraya. Mesela cahil olduğunu ben hemen anladım senin. Sen real hayatta hiç arkadaşın da yoktur ha. Cahillerle uğraşmak gerçekten zordur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Cahil insanlara zamanınızı harcamayın. Hiç gerek yok. Valla şu anda araba kullanıyorum ya. Ama durduğum zaman engellerim, sıkıntı yok. Flash TV ben demiş. Neyi ben dediniz Flash TV? Usta nereye gidiyorum? Eve gidiyorum ya. Sabah 9'da çıktım, saat 12 oldu. Bugün biraz yoğunduk be usta.
Abi ne yolu bu? Araba yolu. Bu araba yolu kardeş. Hani arabalarla gittiğimize göre araba yolu. Dur. Değil mi? Nereye yolculuk? Eve. Tabii ki eve bu saatte. Diskoya gitmeyeceğiz ya. Yorulduk. Yorulmasak bir de disko yapardık. Çalıştık bugün. Tüm gün. Ona mı? O nasıl egzoz patlatıyor öyle? Flash TV bugün gündemde ne var? Bugün yoğunluktan herhangi bir gündemi takip edemedik. Ne Avrupa'da ne Türkiye'de ne Asya'da. Haberlere bile bakamadık. Haber yapmadık bugün. Daha eve gideceğiz. Haber paylaşacağız birkaç tane. Veya yarın sabah için haber hazırlayacağız. Bilmiyorum. Belki de yorgunum. Yapmam haber. Bugün de okumayı versinler. Ben ne yapayım?
Abi Polonya'dan Avrupa'ya geleceğim diyor. Abi Polonya zaten Avrupa'ya. Polonya zaten Avrupa'ya. Avrupa'ya gelmişsin ya. Haberlere bakınca midem bulanıyor artık. Vallahi çok haklısın be kardeşim ya. Bak ben çok televizyon bakacak vakti olan birisi değilim. Çok televizyon bakmıyorum. Ama bazen evde olduğum zaman akşam yemeği veya sabah kahvaltısı yaparken ister istemez televizyonu açıyoruz bak diye ama gerçekten haklısın ya. Gerçekten haklısın. Biz ne hale gelmişiz haberimiz yok. Bak biz o kadar kötü hale gelmişiz ki Türkiye olarak. Yani abi abisinin eşini alan mı istiyorsun? Teyzesinden ilişki yaşayan mı istiyorsun? Babaannesinin mirasını çalan mı istiyorsun? Bacısının mirasını almak için dalaverelik yapan mı istiyorsun? Trafikte sen geçersin ben geçersin yüzünden cinayet işleyen mi istiyorsun? Samet. Samet. Yayıncılığın kurallarını, sistemini, hepsini belki senden 1 milyon kez daha iyi biliyorumdur. Avusturya kanunlarına göre telefonunuzu elinizde tutmadığınız sürece yasak değil. Elinizde tutamazsınız. Yani elinizde telefonu tutamazsınız ama telefonunuz tutacakta ekliyse kanunen bunun bir yaptırımı yok. Mesela şey gibi düşün. Havaalanındasın, gazetecisin veya fotoğrafçısın. Kamerayla çekemiyorsun, yasak. Telefonla çekiyorsun, serbest. Anladın?
Bir de öyle hakaret edip öyle hakaret edici yazı falan yazma. Vallahi evine mektup gelebilir yani. Burası bir normal sosyal medya kullanıcı sayfası değil. Burası bir resmi bir sayfa. Avrupa Medya olarak. Onun için hiç acımıyoruz. Anında gönderiyoruz ekran görüntülerini. Hiç kimseye acıma lüksümüz yok artık. Yok annesi arıyormuş, çocuğum yapmış, babası arıyormuş, aklı sarmıyormuş. Artık hiç umurumuzda falan değil. Herkes haddini bilecek. Eleştirebilirsin ama saygısızlık yapamazsın. Hakaret edemezsin. Küfredemezsin. Edenleri verdik işte. 50'den fazla dava var. Hakaret, küfür, taciz. Şimdi ben bu yayınları bilhassa 10 yıldır Sıla yolunda da yapıyorum. Yani Türkiye'ye gelirken yollarla ilgili, gümrüklerle ilgili, yani bunu mesleğimiz gereği yapıyoruz. Yollarda da yapıyoruz. Diğer ülkelerde de Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan gibi ülkelerde de yollarla alakalı. Telefonumuz bizim bu orada bağlı. Ha sen şu oluyor. Şimdi bizler hani biraz bu bir gerçek. Biz eğitimli araç kullanıcılarıyız. Yani bu araç kullanmaya başlamadan önce biz bunun eğitimini aldık. Yani öyle şimdi bilmiyorum, şu anda Türkiye'de de yine başladı bu şoför okulları da, ne kadar şoför okulunda ehliyet öğrencileri öğretiliyor onu da bilmiyorum. Öğretilmiyor. Neden öğretilmiyor? Öğretiliyor olsa yaya geçidindeki kadına şoför bağırmazdı. Yaya geçidinden geçerken beni ezmeye kalkmaz. Birisi sinyal verdiği zaman hafiften frene basar. Trafikte kavga olmaz. Demek ki eğitim yok. Ama bizde var eğitim. Misal. Biz burada birbirimize bağırmayız, küfür etmeyiz. Hata yapan şoföre şiddet uygulamayız. Kendimiz hata yaparsak da karşı taraftan özür dileriz. Karşı tarafta anlayışla bizi karşılar. Yani eğitimle alakalı o zaman. Bak.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Viyana'dan Kapıkule Viyana'dan Kapıkule 1400 kilometre. Ben bu 1400 kilometreyi Viyana'dan koltuğa oturduğum zaman tek şoför olarak hem çekim yapıyorum. Yani yalnız gittiğim zaman. Ey hangi ülke misafirperver gidiş ezber deyip geçer? Hangi ülke misafirperver gidip ez bircime deyip, abi nasıl ne yazdın ya? Çimcime mi yazdın, bircine mi yazdın? 36 kişi izliyor. Güzel. Flash TV Azerbaycan'a. Arkadaşlar hadi biraz canlı yayında gidelim değil mi? Bakayım ne yazdınız? Abi ülke. Avusturya, Viyana. Viyana diyor. Flash TV. Flash TV şey mi ya? Abi ülke diyor ya. Avusturya diyorum, Viyana diyorum. Hala ülke diyor ya. Flash TV aslında nasıl bir... Neyse. Park yeri de varmış bu akşam şansımıza. Azeriler kardeşimizdir. Aynen. Azeri kardeşlerimiz. En iyi kardeşlerimiz Azeriler. Azerbaycan. Azerbaycan. Can Azerbaycan. Derler ya hani. Tamam, park yerimiz de sağlam. Hadi gidelim bakalım. Şu binada da millet uyumuyor ya. Şuraya bak. Bütün ışıklar açık. Baksanıza. Bu saatte millet uyumamış ya. Can Azerbaycan. Abi Linz şehri var değil mi? Var. Sen Linz'e mi gittin? Sen hayatında Linz'e gittin mi? Sence ben bu akşam nereden geldim? Linz'den geldim. Öğlenden sonra Linz'e gittik. 2 saat gidiş, 2 saat dönüş. Çünkü orada bir işimiz vardı. Orada bir çekim yaptık. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar, YouTube sayfamızdan bizi takip etmeyenler bir takibi alabilir mi ya? Kaç gündür yayın açıyoruz. Bak çok fazla takipçi gelmemiş. Bunu yapmayın ama bak böyle bak şunu yapmayın arkadaşlar. Şu beleş yayın izlemeyin ya. Beleşe yayın izlemeyin. Lütfen bak gözünüzü seveyim. Beleşe yayın izlemeyin ya. Takip edin bizi ya. Ya takip etmekten bir şey olmaz. Bir yerde bir yaptığımız yayından ne bileyim faydalanabilirsiniz. Hoşunuza gidiyor olabilir. Olmaz ki böyle ya. Haber var mı bugün? Eve gidince vallahi bakasım da var, bakasım da var haberlere. Veyahut da kafayı vurup yatasım da var. Yarın pazar. Yarın diyorum sakin kafayla kalkayım. Haber sitelerini bir dolaşayım. Bakalım ne var ne yok, gündem ne. O gündeme göre de güzel bir haber hazırlarız. Yarın pazar. Millet okur mu, okumaz mı bilemem ki ya. Bir de bizim Avrupa Medya sitemize girmenizi, oradan haberlerimize tıklamanızı istesek değerli izleyicilerimiz, değerli kardeşlerim. Bak burada 34 kişi var. 34 kişi aynı anda bir girse, birer habere tıklasa, o zaman Google bizi ne yapıyor? Ön sıralara atıyor ve güzel oluyor. Abi demiş, başka işin var mı senin? Yoksa sadece gazeteci misin? Reklam ajansımız da var. Gazetecilik biz burada. Sana şöyle anlatayım, anlatıyorum. Hep şöyle anlatayım değerli izleyicilerimiz. Gazeteciliği reklam, sadece sayfalarımızda reklam görünmesin. Yani sayfalarımız sadece reklam sayfası olarak Facebook olsun, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter görünmesin diye mecburen haber işine de giriyoruz. Yani bizim haber ama reklam ajansımız da var. Yani reklam ajansından elde ettiğimiz gelirle de hayatımızı sürdürüyoruz. Yani bizim burada bağımsız olarak yaptığımız habercilik herhangi bir maddi karşılığını bu devlet bize vermiyor. Yani biz Türkçe yayın yaptığımız için burada yabancı devlette biz Türkçe yayın yapıyoruz. Devlet diyor ki bana ne kardeşim diyor. Sen kendi halkına haber yapıyorsan ben sana niye katkıda bulunayım diyor. Haklı mı devlet? Haklı. Bizim de anavatandan buradaki gurbetçilere işte siz yönlendiriyorsunuz, şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz diye de oradan da bir şey veren yok. İster istemez reklama giriyoruz. Ya görüyorsun şimdi yani koskoca TRT reklama giriyor para kazanmak için. Yani ATV reklama giriyor, CNN giriyor. Ondan sonra ne bileyim yani bütün kuruluşlar reklama girmek zorunda. Yoksa geçinemez.
Yoksa o çark dönmez. Biz de aynı. Moderatör. Ya bizim kendi Avrupa medyanın şeyleri var. Ekip var bizde. Ama bu YouTube sayfasından ben böyle yeni yeni yayın açıyorum. Bilmiyorum burada moderatör olsa ne olur, olmasa ne olur da diğer sayfalarda yöneticiler falan hepsi var bizde. Abi Avrupa'da dilenci var mı? Avrupa'da dilenci çok yok da. Bizim buradaki Avrupa'daki dilenciler genelde Bulgar ve Roman Çingenelerden. Onlarda birkaç tane var Viyana'da yani. Bizdeki gibi yani TikTok'tan modern dilencilik yok burada yani. Avrupalılar TikTok'tan dilenmiyor. Binde bir belki, 1000 kişide iki kişi olabilir. Ama bizim şimdi Türkiye'de gençlik TikTok sayesinde eşcinsel oldu, para dileniyor. Ben merak ediyorum, 30 sene sonra Türkiye'de askere kim gidecek? Ulan ben 20 ay askerlik yaptım. Yanarım da ona yanarım ha. Ondan sonra çocuklar anne babasını zorla da olsa TikTok'un karşısına geçirip zıplatıyorlar, dans ettiriyorlar. Ondan sonra para kazanmak için. Bütün anneler görüyoruz ki orasını burasını açtı. Onlar da bir ahlaksızlık peşinde. Çocuğunu döven mi istiyorsun canlı yayında? Ondan sonra orasını açan mı istiyorsun? TikTok dilenciliği bizim ülkemiz dünyada birinci sırada. Dünyada birinci sıradayız TikTok'ta. Ondan sonra açız. Devlet bize bakmıyor. Ne açsınız, ne açsınız? Nerede aç? Milyonlarca TikTok'tan insanlar lüks içinde yaşıyor. Atmayın kardeşim. Niye atıyorsunuz paranızı, helal paranızı? He? Avrupalı niye atmıyor? Avrupalı niye enayi değil? Adam düşünüyor, ben de bugün çalıştım. Mesela ben şimdi bugün çalıştım. Niye gideyim de 5 euroyu, 10 euroyu tanımadığım insana atayım? Ha, Avrupa medyanın reklam amaçlı Viyana'da yayın yapan tanıdığım, her zaman çayını kahvesini içtiğim bir arkadaşıma 5 euro, 10 euro atarım. O başka bir mesele. Adam İstanbul'da yaşıyor veyahut da işte Mardin'de yaşıyor, İstanbul'daki orasını azıcık açmış diye ona gidiyor. İşte binlerce jeton atıyor. Peki. Hepinize iyi geceler. Sayfalarımızı beğeni yapın. Ve bizi takip edin. 75 kişi var. Eve kapattığım zaman, eve gittiğim zaman takipçi sayımızın yükseldiğini görmek istiyorum. Sizleri seviyoruz. Hayırlı geceler. Kötü yazanlar bana yazmıyor. Kendisine yazıyor kardeşim. Hiç gocunmuyorum. Abi Viyana nasıl gelirim? Onu konuşacağız sonra. İyi geceler.